Bugün şallarda kullanılan çiçeği göstereceğim size. Normalde tiftik yünle yapılıyor ve şu şekilde oluyor. Fakat anlatabilmem için, daha net görebilmeniz için size normal tüysüz bir yünle göstereceğim. Tüysüz yünle görünüşü de bu. Şimdi başlayalım. 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Birleştiriyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığın üstüne bir tane alıyoruz. Ortaya batırıp 1, 2, 3 seferde çıkıyoruz. 1, 2 zincir. Tekrar aynı şekilde 2 zincir. 2. Şu aradaki başta başladığım ipi de araya alıyorum ki dışarıda kalıp sonradan uğraştırmasın bizi. Bu şekilde 1, 2, şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane boşluğumuz olacak burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2 zincir çekip bu sefer başta çektiğimiz zincirin birleştirip kilitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane deliğimiz oldu. Şimdi şu ortadaki çiçekleri yapacağız. Tığımızın üstüne bir kere doluyoruz. Bir seferde çıkarıyoruz. Yine bir kere dolayıp 1, 2 seferde, 1, 2, 3 seferde çıkıyoruz. Tekrar dolayıp bu sefer 2, 1, 2, 1. Birinci çiçeğimizin yaprağı oldu. Daha sonra şu aradaki çubuğun üstüne sık iğne yapıyoruz. Tekrar bir seferde çıkıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1. Tekrar aradaki çubuğun üstüne batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1.
Sık iğne ile ortaya batıyoruz. 1 1 2 1 2 3. Şimdi bakın, çiçeğin ön tarafı bu. Biz arka tarafındayız. 1 2 3 4 5 6 7 oldu. Bir tane daha. 1 2 3 zincir çekip ilk yaptığımız çubuğa sabitliyoruz. Bundan sonra şuradaki büyük yapraklarımızı yapmaya başlayacağız. Bazıları bunu kredi kartıyla da yapıyor ama kredi kartıyla yapıldığı zaman bu yapraklar çok daha büyük oluyor ve şalda çok muntazam durmuyor o zaman. Bu şekilde göstereceğim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 kere tığımıza doluyoruz. Bu yaptığımız kafeslerden ilkine 1, 1, 2, 3, 4, 5 kere de çıkıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 dolayıp tekrar aynı yere 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hep aynı kafese batıyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı kafese. 1, 2, 3, 4, 5. Şu anda 4 tane oldu. Bir tane daha yapacağız. 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı kafese. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane uzun trabzanımız olduktan sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip şöyle göstereyim.
Araya sık iğne ile sabitliyoruz. Birinci çiçeğimiz oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirle tekrar yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. <clears throat> Şimdi bir sonraki yaptığımız kafese batacağız. 1. Şimdi son yaprağımıza geldik. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincirimizi çekip son bağlantımızı sık iğne ile yapıyoruz ve sabitliyoruz. Bundan sonra çiçeğin yapraklarını düzeltmeye geldi. Bu şekilde çiçeğimiz bitiyor ondan sonra. Şallarda kullanmak üzere.